Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizleri ekranları başında seyreden değerli halkımız, Yüce Meclisi ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Şu soruyu sormak isterim. Sayın Cumhurbaşkanı'na yalnızca bir kitap okutma fırsatınız olsa hangi kitabı okuturdunuz? Sayın Başbakan'a yalnızca bir kitap okutma fırsatınız olsa hangi kitabı okuturdunuz? Mevlana'dan mı, Yunus'tan mı, Hacı Bektaş'tan mı? Ben olsam Acemoğlu okuturdum. Daron Acemoğlu. Neden mi Acemoğlu? Acemoğlu dünyanın en iyi beşinci ekonomisti. Nobel Ekonomi Ödülü almasına kesin gözüyle bakılan bir Türk vatandaşı, bir akademisyen. Acemoğlu'nun iki bin on ikide yayınlanan Uluslar Neden Çöker kitabı günümüzün en çok satan ve en etkili ekonomik kitabı. Keşke Sayın Cumhurbaşkanı bu kitabı okuyabilse. Keşke bu kitabı okunduğuna inandığım Sayın Başbakan bu kitabı anlayabilse. Keşke bu kitabı okuduğunu ve anladığını bildiğim Sayın Maliye Bakanı bu kitabın gereğini yerine getirebilse. Daron Acemoğlu on sekiz Aralık Perşembe günü Uluslararası Şeffaflık Derneği ve İsveç Konsolosluğu'nun ortak düzenlediği toplantıda Türkiye'nin en parlak hukukçularından Gönenç Gürkaynak ile birlikte bir konuşma verdi. Bu konuşmanın başlığı hukuk ve iktisat ilişkisi, özgürlüğün toplumsal refah boyutu. Acemoğlu'nun sorusu son derece açık. Acemoğlu bize şunu soruyor. Kapsayıcı ve içerici bir ekonomi politik düzen mi kuracağız? Yoksa ayrımcı ve dışlayıcı bir ekonomi politik düzende ısrarcı mı olacağız? Toplumsal refahın, sürdürülebilir ekonomik büyümenin ve yenileşim ekonomisinin tek yolu kapsayıcı ve içerici kurumlar ve süreçlerdir. Çoğunlukçu otoriterlik, baskıcı rejim yalnızca hak ve hukuk ihlali değil, beraberinde yoksulluk ve yoksunluk da getirir. Gelin temel hak ve özgürlüklerin en temel alanlarından biri olan, Türkiye'nin de en temel sıkıntılarından biri olan inanç özgürlüklerinden başlayalım. İnanç Özgürlüğü ve İş Vakfı Başkanı Brian Grimm, Roger Finke ile birlikte yazdığı Esirgenen Özgürlüğü Bedeli kitabında dünyada inanç özgürlüklerini kısıtlayan toplumların aynı zamanda çatışma ve şiddeti de körüklediğini kanıtlıyor. Yine bir başka çalışmasında da şunu gösteriyor. Dünya Ekonomik Forumu Küresel Rekabet Endeksinde küresel rekabet gücünün temelini oluşturan on iki faktörün onunun inanç özgürlüğüyle pozitif korelasyon gösterdiğini kanıtlıyor. Bir başka deyişle bir toplumda inanç özgürlükleri varsa o toplumda rekabet gücü de güçleniyor. İnanç özgürlüğünün olmadığı toplumlarda rekabet gücü zayıflıyor.
Bakın geçtiğimiz ay sekiz Kasım iki bin on dört tarihinde Norveç'in başkenti Oslo'da, Oslo Nobel Barış Merkezi'nde Almanya'dan Pakistan'a, Brezilya'dan Nepal'e, Kanada'dan Güney Afrika'ya uzanan yirmi iki farklı ülkenin parlamenteri olarak bir araya geldik ve Oslo İnanç Özgürlüğü Sözleşmesi'ni imzaladık. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin on sekizinci maddesinde dile getirilen inanç özgürlüklerine dünya olarak sahip çıkmanın gerektiğini bir kez daha vurguladık. Bir hafta sonra da Avustralya'da G yirmi zirvesiyle birlikte düzenlenen, Gold Coast kentinde düzenlenen G yirmi İnançlar Arası Zirveye katıldık ve burada da yine inanç özgürlüklerinin önemini vurguladık. Bakın önümüzdeki yıl Türkiye Cumhuriyeti G yirmiye ev sahipliği yapacak. Biz de buradan ilan ediyoruz ki ve umuyoruz ki ve inanıyoruz ki G yirmi çerçevesinde iki bin on beş İnançlar Arası Zirveyi düzenlemek ve yürütmek bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına nasip olsun. İktidarıyla, muhalefetiyle kimsenin dışlanmadığı, herkesin buyur edildiği bir birlik ve beraberlik tablosu çizilsin. İşte Türkiye bugün Mevlana'yı, Yunus'u, Hacı Bektaş'ı dilinden düşürmüyor. Türkiye bugün hoşgörü, hoşgörü, hoşgörü diyor. Ama aynı zamanda Maraş katliamının yıl dönümünde bir kutlama yürüyüşü yapılıyor. Aynı zamanda İran'dan daha antisemit bir toplum olduğumuza ilişkin araştırmalar yayınlanıyor. Aynı zamanda İstanbul'da Neve Shalom Sinagogu'nun kapısına yıkılacak mekan yazısı yazan kişinin bir öğretmen olduğu ortaya çıkıyor. Aynı zamanda bir gün içinde otuz bin farklı kullanıcı Türkiye'den Hitler'in Yahudi soykırımını savunan paylaşımlarda bulunabiliyor. Aynı zamanda bir öğretim üyemiz Treblinka yakında hazır olacak, şu anda Yahudilerin nakil için demiryolunu hazırlıyorlar diyebiliyor ve TÜBİTAK'tan bir ay içinde ödül alıyor. İşte bu zihniyete karşı hoşgörü değil, Daron Acemoğlu diyoruz. Çünkü vicdanınız için değil,
Evet, şahsı adına söz isteyen Yusuf Başer, Yozgat Milletvekili. Buyurun Sayın Başer.